Edelim.
Sayın Tezel, iki bin on yılından bu yana tüm dünyada nefes kesen gösterilere imza atan Solo Türk bugün de Zafer'in yüz ikinci yıl dönümünde İstanbul semalarında olacak ve Yenikapı Miting Meydanı'nda şu anda on binlerce kişi toplandı hatta ve gösteriyi bekliyorlar. Zira yaklaşık dokuz dakika sonra Solo Türk gösteri ekibi gökyüzünde olacak ve bugün çok önemli bir rekor denemesi yapılacak. Aslında Solo Türk'ün kendi rekorunu bugün yine ekarte etmesini bekliyoruz diyebiliriz. Yani bir F on altı ile yirmi yedi dakika boyunca gökyüzünde kalmayı deneyecek. Ee, bunu yapacak pilotumuzsa yine Solo Türk'ün birinci pilotu Murat Bakıcı olacak. Ee, tabii bugün özel bir sunum, özel bir müzik paketi ve sürpriz hareketler olacak. Herkesin de bildiği üzere yine Solo Türk'ün e, gösteri ekibimizin e, kendi aslında patentli hareketleri var. Onları yapacaklar. Nedir o? Solo Türk tonosu, yavaş uçuş ve kobra manevrası gibi. Ee, ve sadece bu da değil. Yine bir Eylül Pazar günü Havacılık Müzesi'nde, Yeşilköy'deki Havacılık Müzesi'nde pilotlarımız e, imza ve söyleşi gerçekleştirecekler. Toparlamak gerekirse Zafer'in yüz ikinci yıl dönümünde dakikalar sonrasında İstanbul semalarında Solo Türk gösteri uçuşu gerçekleşecek.
Emre Timur'a çok teşekkür ediyoruz. Veda.